Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kağıt ipten boncuklu çanta yapılışını anlatacağım. Hemen başlayalım. üç buçuk milimetre altı numara tığ kullanıyorum. Şimdi ipimi önce bir düğüm atıyorum. altı tane zincir çekeceğim. Başına doluyorum. İlk çektiğim zincirin içine batarak buradan trabzan oluşturuyorum. İki kere de çektiğim trabzan oluşturdum. Bir zincir, başına doluyorum. Tekrar aynı yere ikinci bir trabzan, bir zincir, tekrar aynı yere üçüncü trabzan. Bu şekilde toplamda on iki trabzan olana kadar trabzanları oluşturuyoruz. on ikinci trabzanımı da yapıyorum. Bir zincir çektim. Şimdi şurada bir, iki, üç batıyorum. Arada bir tane zincir boşluğu kalacak. Şöyle tığımdaki ilmeğin içinden geçtim. Yan boşluğa geçiyorum. Arkadan aldığım ipi tığımdakinden geçiriyorum. Bu şekilde örgümü boşluğa taşımış oldum. Burada üç tane zincir çekiyorum. Başına doluyorum ve aynı boşluğa bir trabzan daha yapıyorum. Aralarda bir zincir, başına doladım. Hemen bu trabzanın yanındaki boşluğa geçtim. Bir tane ikili trabzan yaptım ve ikinci ikili trabzanı yapıyorum. Bir zincir. Başına doluyorum. Bir sonraki boşluğa bir, iki, bir zincir, başına doladım yan boşluğa. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım. Burada başına doluyorum. üç zincir çekmiştik. üçüncü zincirin içine batıyorum.
Şöyle toparladım ve bir zincir. Şimdi aynı boşluğa batıyorum. Bu şekilde ikisini bir daha topladım. Bir zincir, iki zincir. Başına doluyorum. Aynı boşluğa ikinci kez batıyorum. Şimdi başına doluyorum. Bakın üçüncü zincirin tepesine batmıştık. Yine oraya batarak bir trabzan oluşturuyorum. Şimdi sırayı bitirirken üçüncü zincire batmıştık. Yine aynı yere battım. Yine ikili bir trabzan oluşturdum. üç tane oldu bu şekilde. Şimdi bir, iki, iki zincir çektim. Başına doluyorum. Hemen bir sonraki boşluğa batıyorum ve ikili trabzan oluşturuyorum. Başına doluyorum. Yine ikili trabzan. Başına doladım. Bu sefer trabzanın tepesine bir trabzan. Şimdi iki zincir. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Bir trabzan, başına doluyorum. İki trabzan, başına doluyorum. Trabzanın tepesine bir trabzan. İki zincir, başını doluyorum. Boşluğa iki trabzan. Bir, iki, başına doluyorum. Trabzanın tepesine bir trabzan. İki zincir. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Başına doluyorum. İki zincir çekmiştik. Burada şu kısmı oluşturduktan sonra üstüne bir, iki. İkinci zincire batıyorum. Bu şekilde bir zincir yine aşağısından ipi aldım. İkisini birlikte topladım. bir, iki. Trabzan oluşturmuş oldum. Başına doluyorum. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. Ve e, iki tane zincirin ikincisine batarak sırayı bitirmiştim. Yine o e, trabzan olarak saydığım şu trabzan, e, birinci trabzan olarak saydığımın tepesine tekrar battım. Ve e, yanındaki şu ortada kalan ikinci trabzanın da tepesine batıyorum.
Buraya da bir trabzan oluşturdum. Bakın ikiden üçe çıkardık trabzan sayımızı. Burada da dörde çıkardık. Yeni başladığımız sırada bir, iki, üç, dört. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bu iki zincir hiç değişmeyecek. Çanta bitene kadar bu şekilde devam edecek. Ee, bu şekilde artırma yapıyoruz. ikiden üçe, üçten dörde çıkardık. Bakın şu şekilde taban böyle boncuklu kısma kadar taban. Şuradaki bakın buradan artarak gidiyor böyle. Ve mantık bu şekilde aynen ilerleyeceksiniz. Böyle taban oluşturana kadar şurada bir tane trabzan boşta kalacak ve her sırada buradaki sayı artacak. Trabzan sayımız on tane olana kadar arttırma yaptım arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi e, yan duvarlarını çıkacağız. bir, iki. Başına dola, aynı yere bir daha bat. Arkadaşlar e, buradaki trabzanlarımızı alt sıralarda nasıl yaptıysak aynı şekilde ördük. E, tek bir farkla burada bir tane trabzan yalnız bırakıyorduk. Örmüyorduk. Şimdi ikiye çıkardık onu. Bu şekilde e, arttırma olmamış olacak. Yine iki zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Boşluğa batıyorum. İki trabzan yapıyorum.
Bakın iki, dört, altı, sekiz, on. on tane trabzan var. Burada normalde on bir olması gerek. Arttırma yaptığımız için ama biz artık arttırmayı bıraktık. on trabzanda sabit kaldık. Bakın iki, dört, altı, sekiz, on. Burada e, yine iki zincir çektik. iki tane trabzan tepesini boş bıraktık. Bu şekilde sarı, sayıyı e, korumuş olduk. on tane trabzanda kaldı. Sıra sonuna kadar ördüm. Bakın yine e, iki trabzan boş bıraktım. İpimi sıkı tutuyorum. Şöyle küçük bir halka oluşsun diye. Yani gevşek bırakırsam şöyle bol kalacak. Yani böyle bol kalır. Potluk yapar, çirkin durur. O yüzden ben biraz sıkıyorum. Şöyle tığıma tam böyle yapıştırıyorum. Başına doluyorum. İkinci zincire battım. Şimdi alttan aldım yine böyle iki zincir, başına dola, ikinci trabzan, başına dola, üçüncü trabzan, başına dola, dördüncü trabzan. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın şuraya kadar dokuz trabzan, on trabzan. Buraya kadar arttırma yapmıştık. Buradan sonrası yan duvarları çıkıyorduk. Bir sıra ördük. İkinci sıraya başladık. on sekiz sıra olana kadar bunu örelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz sıra ördüm arkadaşlar. Şimdi çantanın etrafını e, sık iğne ile geçeceğim. Burada karşıya direkt sık iğne yaparak başlayacağım. Döne döne üç sıra sık iğne öreceğim. Bu şekilde başlıyorum. Evet, başladığım ilk sık iğneme işaretleyici taktım. Sıra sayımı anlamak için. Hem de size göstermek amaçlı.
Boşluklarda iki sık iğne yapıyorum. Evet, e, sonuna kadar ördüm ve bu sıra bitti. Şimdi işaretleyiciyi çıkardım. İkinci sıraya başlıyorum. Tekrar işaretleyicimi takıyorum. İkinci sırayı örüyorum ve tekrar işaretleyiciyi gelince üçüncü sırayı da öreceğim. Sonra çantanın ağız kısmını kaydırma sık iğne ile geçeceğim. Evet, kaydırma sık iğneye başlıyorum. Bu şekilde arkadan aldığım ipi tığımdaki ilmekten geçirdim. Ee, bu ilk kaydırma sık iğneme işaretleyiciyi takıyorum. Sıranın sonuna geldik. İpimizi burada kesiyoruz. Bu kaydırmaya işaretleyici takılıydı. Buna değil de bundan bir sonraki kaydırmaya bu şekilde batıyoruz ve ipi dolandıracağız. Böyle e, ipin çıktığı kaydırma sık iğnenin içine arkadan bu şekilde battık. Ve ipimizi önden alıp arkaya çekeceğiz. Sonra çantanın içinde gizleyeceğiz ipi.
Çantanın yüksekliğinin iki katı olacak şekilde böyle ipimi kestim. Bu şekilde iğnemi ipin tam ortasına getirdim. İki kat olacak şekilde boncukları dikeceğim. Boncukları dikmeye tabanın bir alt sırasından, yani dokuz trabzan olan boşluktan başlıyorum. Siz isterseniz on veya on birinci sıradan, yani yan duvarları örmeye başladığınız ilk sıradan da başlayabilirsiniz. Sapı dikmek kolay olsun diye ilk başlangıçta biraz ip ayırıyorum. Bu şekilde ipime bir düğüm atacağım. İki zincir çektim. Bu şekilde ilmek çıkartıyorum. Ve başlangıçta attığım düğümün içine de batarak üçüncü ilmeğimi çıkarttım. Böyle biraz başlangıç düğümün içi gevşek kaldığı için burada biraz sıktırıyorum.
Tığımı ilmeklerin içinden çıkardım. İlk baştaki ilmek duruyor ve ipimi öncelikle onun içinden geçiriyorum. Sonra sıradaki ilmeğimin içinden geçiriyorum. Sonra üçüncü ilmeğimin içinden geçiriyorum. Başka yapılacak hiçbir şey yok. Sadece bu şekilde örülecek arkadaşlar. Bakın ilk ilmeğimin içinden geçirdim. İkinciyi geçirdim ve üçüncüyü geçirdim. Bu şekilde sapımızı örüyoruz. İsterseniz başka sap modeli de örebilirsiniz. Bu çanta için ben bu sapı örmeyi tercih ettim. altmış bir santim olana kadar ördüm. Tığımda kalan üç ilmeği de en son bu şekilde topluyorum. Bir zincir ve ipimi kopartıyorum. Tabii bir miktar uzun bırakıyorum. Çantaya dikmek için lazım olacak. Burada altı tane trabzan şeridi var arkadaşlar. Tam bize bakan yüzde. Burada sağdan ve soldan bir şerit atladığımız zaman hemen içeriye doğru kalan bu trabzan sıralarından saplarımızı dikeceğiz. İç kısmını çevirip tam ortadaki trabzanı bulup ben o şekilde üzerine diktim. Çok fazla da takılmayın arkadaşlar. Bu şekilde yerleştirin ve dikin. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Ayrıca beğenilerinizi de bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.